Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyisinizdir umarım. Bugün katilden sağ kurtul part 2'yi çekiyorum. Umarım beğenirsiniz. Evet, katil seçti. Bekliyoruz biraz. Beklemek lazım. İsmi biraz tuhaf. Evet, hemen kaçmalıyız. Öbüründe yenildim. Bunda yenilme yok. Kaçmam gerek. Evet, şuradan geçelim. Şuradan da geçelim. Şunu alalım. Katil de beni buldu. Evet arkadaşlar, 37. seviye oldum. Ben bunu önceden de oynuyordum. Tabii. Tabii şey. Ne diyecektim unuttum ya. Neyse. İlk önce katilden kurtulmalıyız. Bura neresi? Görevlerimiz neymiş? 10 takım arkadaşlar. Kaç katil olarak ve oyun kazan 10 kişi iyileştir. Şu eşyaları toplayalım ki bize para versin. Gene aynı yere geldik. Bu aynı yere gelmekten bıktım. Şuradan geçelim. Peki bura bir yere gidiyordur dedik ve evet. Ama orayı nasıl çıkacağız? Çıktık bile. Biz her şekilde kaçarız. Buraya gelmişim zaten. Neyse. Bizim kapıyı da bulmamız lazım ki hemen kaçabilelim. Yoksa katil bizim nerede olduğumuzu görebiliyor. Oradan gitmeyelim. Şuradan dönelim. Sağa gidelim. Evet. Bura değilmiş. Kaç. Katil. Katil her an gelebilir. Katil görüyorsunuz. Oyun biraz bug'a girdi. Evet. Bir kişi gitti. Sesi hala burada. Evet. Buraya mı geliyor? Göstermiyor ki de. Onun buradaymış. Ay bir de burada bunu bekliyor. Ya bir insan neden burada kalmak ister ki?
Evet arkadaşlar, katil gitti. Round yeniden başlıyor. Sinir oldum. Neyse. Bu sefer diğerini kazanacağız. Niye diye çıkarsınız ki? Madem oynamayacaksınız niye giriyorsunuz? Ateş izleyelim. Hoppa. Sevdim seni. Gel. Neyse. Şura ağaçlığa gidiyormuş. Evi niye kapatmadın? Neyse ben şuraya yatayım. Hii, mutlu komşuluğu seçeceğim, o çok kolay. Yani aralarında en kolay olan ve o bence benim için. Şu an zaten mutlu komşuluk kazanıyor. 6'ya 1. Evet, mutlu komşuluk yükleniyor. Katil bakalım kimin seçilecek. Dimka bir şey yazıyor. Pardon. Evet. Çatıya çık. Şuradan zıpla. Şuradan şuraya zıpla. Hop, eve geç. Geçemedik. Şansımız yaver değil. Şunları toplayalım. Katil buralarda bir yerde. Buralardaysa yandık. Şuradan hemen çık. Gidiyorum. Buradan ebediyen. Ağzına vur. O nasıl? Katil burada. Katil arkamda. Katil arkama geldi. Neyse. Ah, bir abi sağ olsun yardım etti. Abi oldu ne malum da neyse. Abi değil. Hadi. Hayır, geçemedik. Neyse hemen gidelim şuradan. Kapı şurada. Biz hemen şuraya bir girelim. Bu ne dayı? Ha.
Tipim nasıl? Evet, bekliyoruz, bekliyoruz ve bekliyoruz. O ki o yenildi. Hangi oyunları oynamamı isterseniz lütfen yorumlara yazın. Videoyu beğenin ve kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. İstediğiniz oyunu yorumlara yazın. Ben de o oyunu oynayayım. İster Roblox olsun, ister Minecraft, ister ne olursa. Yani fark etmiyor. Evet, gidelim. Ortalık temiz. Şimdi katil orada mı acaba? Biri gitti. Belki birini kurtarabilirik. Katil burada. Hepsi de gitti. Yetişemedik. Aga be. Neyse. Şunu da alalım. Bekliyoruz. 50 saniye sonra kapı açılacak. 47 saniye, 46 saniye, 45 saniye, 44 saniye, 43 saniye, 42 saniye, 41 saniye, 40 saniye. Bu süre zarfında siz de kanalıma abone olmadıysan olun. Videoyu like atmadıysan like at ve yorumlara hangi oyun oynamamı istediğini yaz. Hadi bekliyorum. Kanalıma abone olup like attığını ve yorumlara istediğin oyunu yazdığını düşünüyorum. Ve son 14 saniye. Bu sefer kurtulacağım. 10 saniye. Kapının açılmasına 10 saniye kaldı yazıyor. Ve 4, 3, 2, 1. Kaç, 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 kaç. Ve kaçtım. Evet arkadaşlar. Bugün de bu videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olun. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.